Yine akıl dışı, bir o kadar da isyan ettiren bir ana gidiyoruz. Yer İstanbul, bir ambulans Tem'de yaşanan bir kazada yaralılara ulaşmak için emniyet şeridinde ilerliyordu. Ama duyarsız sürücüler o yolu da işgal etmişti. İşte o an ve sonrasında yaşananlar geliyor.
Emniyet şeridindeki araçlar. Rica etsek araçlarınızı çeker misiniz ya? Acil bir durum olsa ambulans geçemiyor ya. Biraz saygı olun.
Kaza yerine yetişmeye çalışıyordu. Ancak duyarsız sürücülerin yol açtığı engeller bitmek bilmedi. Ambulans emniyet şeridinde ilerleyemedi.
Yani orada öyle bekleyeceğine iki şeyin arasına alsan, emniyet şeridini kapatmasan daha iyi olmaz mı?
Tem otoyolunda meydana gelen kazada iki kişi yaralıydı. Ambulans da kazanın olduğu noktaya yetişmek için yola çıktı. Ancak emniyet şeridi kural tanımaz sürücülerce işgal edilmişti.
Emniyet şeridindeki araçlar. Rica etsek araçlarınızı çeker misiniz ya? Acil bir durum olsa ambulans geçemiyor ya. Biraz saygı olun.
Tam yol açıldı derken ambulans bir kez daha trafiğin ortasında kaldı.
Navigasyonda nereye kadar? Az daha yani az kaldı da. elli dokuz. Yani orada öyle bekleyeceğine iki şeyin arasına alsan, emniyet şeridini kapatmasan daha iyi olmaz mı?
Sağlık ekibi güç de olsa sonunda olay yerine varabildi.
Ambulans ihtiyacı var mı burada? İleri doğru bir gidin.
Her saniyenin önem taşıdığı o zor anlar cep telefonuyla böyle kaydedildi.